Evet arkadaşlar, burası Bodrum Gümbet'in merkezi kısmısı. Şöyle göstereyim. Biraz tabii şey olmadığı için sezonun bitişi ne denk geldiğimiz için anca gösterebiliyorum size. Çok güzel bir bölgedir burası. İlçenin en şöyle söyleyeyim kalabalık olan yeri normalde Bodrum'da burasıdır. Bodrum Gümbet Barlar Sokağı olarak bilinir. Beachler falan var ama bayağı bir geri tarafta barlar falan var üst tarafta ama şu anda tabii ki kimse kalmadı. Gece 12'den sonra biraz heyecanlı. Ama Bodrum çok güzel bir yer. Ben yıllardır bu memleketin insanıyım. Gelir giderim, çalışmak için buradayım ama sonuçta ben de 8 yıla yakındır burada bulunduğum için haliyle <laughs> ben de buranın insanı sayılıyorum. Çünkü her yeri biliyorum. Her yeri biliyorum, her yeri geziyorum. Adım adım, karış karış. Çoğu yerleri gezmiş bulunmaktayım. Yani görmediğim çok yer var tabii ki burada ama yıllardır dediğim gibi burada olduğum için her yeri dolaşıyorum. Şöyle de gösterebilirim. Burası aslında Bodrum'un tam merkezi diyebilirim. Sokakları böyledir zaten. Genellikle apartlar falan oluyor. İşte berberler, ondan sonra şeyler. Tabii bu ayın sonundan sonra artık daha sezon Bodrum'da tamamen kapanmış olur. İnsanlar buraya akın akın geldiği dönemde de burası sessizliğe bürünür. Hiç kimseyi bulamazsın. Açık bir market, açık bir yer bulamazsın sezon bittikten sonra. Burası sessiz bir kent oluyor. Ama ben o haline de meftunum. O halini de seviyorum. Tabii ben o sırada İstanbul'da bulunduğum için de burada durmuyorum. Çünkü insanların olmadığı yerde ben pek yaşayamıyorum. Onun için de size Bodrum Gümbet'ten bunları aktarabilirim. Gördüğünüz gibi sessizlik hakim. İnsanlar, kimse kimseye kavga gürültü yok. Sakin bir yer burası. Ondan sonra dağlarla, taşlarla, ondan sonra denizlerle meşhur olan bir yer. Onun için Bodrum'a gelmenizi tavsiye ediyorum. Onu da buradan aktarayım sizlere. Tabii ki sonraki YouTube kanalımda, başka videolarımda da burayı tanıtacağım size ama şimdilik yorgunum ve Şöyle söyleyeyim. Çok fazla videoya giremiyorum. Her zamanki gibi. Biraz kendimle sessiz bir dinleniş içerisindeyim. Burası da bu arada <laughs> yıllardır geldiğim BİM. Burasını çok seviyorum. Oradaki kasiyerler falan çok mükemmel insanlar. Hemen Gümbet Sokağı'nda. Bu da tabii bizim kaldığımız otele giden yol. Sessizliğe bakın. Yani buranın her yeri ayrı bir atmosfer. Gezilecek çok yerler var. Unutmayın ki Bodrum'a geldiğinizde Yalı Çiftlik sahilini mutlaka gezin. Yani görebileceğiniz en önemli yerlerden biri Yalı Çiftlik'tir. Suyu şifa diyebilirim. Onun için de orayı da görmüş olursunuz. Benden söylemesi mutlu olursunuz. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve yorumlarda buluşmayı da unutmayalım. İyi ki varsınız. Sizler olmasanız bu kanalda ben de olmazdım. Size hepinize kucak dolu sevgilerimi Bodrum'dan iletiyorum. <laughs> Hoşçakalın. Yıllardır da gelirim. Burayı da göstermek istiyorum. Buraları da görün istedim. Buralar çok güzel. Apartlar var burada. Yani beğeneceğinize eminim. Yani buralar normalde sezonda hep apart, tabii şu anda öyle değil ama şuranın yapısını görebiliyor musunuz? Bakın. O kadar güzel bir yapısı var ki. Yani buranın atmosferi nerede bulabileceğinizi ben size soruyorum, bulamazsınız. Çünkü yok. Burası buraya özel. Bu arada bizim otelimiz hemen ucu görünüyor. Burada. Burası da bizim yan tarafımız. Yani iki yan tarafımızın oteli. Apartlar var. Bizimki tabii butik otel olduğu için. Bakın şöyle göstereyim size. Şuradan da bakabilirsiniz. Tabii bizim otelin şimdi sokağına gidiyoruz. Daha doğrusu burası sokak olarak geçiyor ama cadde olarak değiştirildi. Bakın kenardaki geldiğim yolun, evlerin. Burası bizim caddemiz. Yani bakın kasaba birlikte. Hemen bizim otelimizin yanındaki otel burası da. Bizim otelimiz de hemen şurada girişi.
Yani buradan her yere gidebiliyoruz. Her imkanı bulabiliyorsunuz. Sessizliğin, nezaketin tablosudur burası. Burası bu arada durak. Bodrum'da duraklar bu şekilde. D yazıyor. Evet, burası da bizim otelin arka kısmı. Evet, şimdi bizim otelimize gireceğiz. Bizim otelin arabası bunlar. Evet, burası benim yıllardır emek verdiğim, çalıştığım, hem aile dediğim yer, hem de sevdiğim, değer verdiğim yer.